Fakir bir çocuk sessizce Tanrı'ya dua ederek pankek satmaya gitmeden önce duruyor. Tam o sırada üç kız sessizce arkasına yaklaşıyor. Kafasındaki kaptan pankekleri çalıyorlar ve yerine taş koyuyorlar. Çocuk bundan habersiz bir şekilde duasını bitiriyor, Tanrı'dan yardım diliyor ve kalbinde umutla yola çıkıyor. Kızlardan biri sinsice gülümseyerek, "Bak taşlarla yürüyor. Bugün onun bahçedeki son günü olacak. Ona daha fazla katlanamıyorum," diyor. Diğer kız ekliyor, "Kolay yoldan anlamıyor. Ona farklı bir ders vermemiz gerekecek. Pankek yerine taş satmaya çalıştığında kovulacak." Hepsi acımasızca gülüyor. Üçüncü kız, "Hadi peşinden gidelim. Dramanın nasıl olacağını görmek istiyorum," diyor. Çocuk hala Tanrı'ya olan inancıyla pankek satmak için bağırmaya başlıyor. Arkasından yürüyen kızlardan biri onu alaycı bir şekilde taklit ediyor. Diğer kız, "Sesinden çok yoruldum. Bizi bile uyutmuyor," diye şikayet ediyor. Çocuk arabasına binmek üzere olan bir adama yaklaşıyor. "Efendim, pankeklerimi almak ister misiniz?" diye mütevazı bir şekilde soruyor. Kızlar uzaktan sessizce izliyor ve sinsice gülümsüyorlar. Biri fısıldıyor, "Şimdi taşları taşıdığını anladığında çok eğleneceğiz." Adam çocuğa bakıp soruyor, "Pankeklerin fiyatı ne kadar?" Çocuk kendinden emin bir şekilde, "Sadece 5 dolar efendim. Söz veriyorum, hayatınızda yiyeceğiniz en iyi pankekler bunlar," diye cevap veriyor. Adam, "Peki, dediğin kadar iyilerse hepsini alacağım ama iyi değillerse hiçbir şey almam," diyor. Çocuk güvenle, "Endişelenmeyin efendim, gerçekten çok lezzetliler," diye temin ediyor. Kızlar izlemeye devam ediyor, fısıldaşıyor ve kıkırdıyorlar. İçlerinden biri, "Adamın tepkisini görmek için sabırsızlanıyorum," diyor. Çocuk dikkatlice pankekleri bir poşete yerleştiriyor. Adam, "Umarım gerçekten lezzetlidirler," diyor. Çocuk gülümseyerek, "Hayatınızda yiyeceğiniz en iyi pankekler," diye yanıtlıyor. Adam, "Peki, hepsinin fiyatı ne kadar?" diye soruyor. Çocuk, "7 pankek 35 dolar," diye cevap veriyor. Adam parayı çıkarıp, "İşte ödemen ve ayrıca bahşiş de var. Umarım çok güzel olurlar. Eşim ve oğlum için alıyorum," diyor. Çocuk sevinç içinde teşekkür ediyor. "Bu fazlasıyla yeterli. Artık büyük annemin ilacını alabileceğim." Adam nazikçe gülümseyerek, "Başarılar diliyorum. Ne kadar zor olursa olsun çalışmaya devam et. Büyük annen için güçlü ol. Tanrı seni korusun," diyor. Kim bilir, belki bir gün kendi fırının bile olur. Sadece Tanrı'ya olan inancını kaybetme. O her zaman seninle olacak. Uzaktan kızlar şok içinde kalıyor. İçlerinden biri, "Bekle, o poşete ne koydu?" diyor. Önceden poşeti alan kız hızla açıyor. Şok edici bir şekilde içinde taşlar değil, gerçek pankekler var. Gözleri şaşkınlıkla büyüyor. "Nasıl olur?" Biri fısıldıyor. "Ekmeklerin yerine taş koyduk. Nasıl onun elinde pankekler var ve elimizde taşlar kaldı?" İçlerinden biri yutkunuyor. "Her seferinde ona zarar vermeye çalıştığımızda garip bir şey oluyor." Korkuyla kızlar kaçıyor. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.